Arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Güneşli bir İrlanda havasından hepinize saygılar, sevgiler, selamlar. Tekrar bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu İrlanda'daki son gelişmeler ve akabinde de İrlanda'da inşaat sektöründe ne kadar, kimler ne kadar maaş alıyor veya saat ücreti alıyor. Bunlardan bahsedeceğim sizlere kısaca. Çünkü bu konuyla ilgili bayağı bir soru geldi. Arkadaşlarımdan abi işte böyle bir video paylaşır mısınız veya böyle bir bilgi paylaşır mısınız diye. Şöyle başlayacağım. <clears throat> Şimdi yılbaşından bugüne kadar biliyorsunuz zaten 6 Aralık'ta İrlanda'da kısıtlamaları kaldırmıştı hükümet. Christmas ve yılbaşı etkinliklerini, insanlar alışverişlerini ve şeylerini biraz daha kolayca yapsın diye. Ama maalesef bunun biraz pahalıya mal oldu gibi gözüküyor İrlanda'da. Bu da şundan ibaret. İşte 1. ayın 8'i Cuma günü, yani dün akşam saat 6'dan itibaren tamamen Level 5'te dedikleri yüksek seviyedeki kısıtlamalara geçtiler. Bundan dolayı kendimin de çalıştığı inşaat sektöründe kapatma kararı aldılar. Bazı şantiyeler hariç bu devlete ev yapanlar ve hastane, işte doğalgaz gibi işleri yapan kişilere bundan muaf tuttular. Kendi çalıştığım şirketin de bundan dolayı yaklaşık 10 tane şantiyemiz vardı. Benim çalıştığım yer aslında Facebook'un ana binası olacaktı. Yaklaşık 1,5-2 seneden beri sürüyordu. Ama onu da kapatma kararı aldılar artan vakalardan dolayı. Belki bazılarınız veya hepiniz takip ediyorsunuzdur. İrlanda'da vaka artışları Christmas'ten sonra son geçtiğimiz işte yılbaşından bugüne çok ciddi anlamda artış gösterdi. İşte ilk pazartesi günü 3600 gibi rakamlara, sonra 4700'lere, sonra 5200'lere, işte 7000'lere, dün de 8300 küsür kişiydi. Tabii ki bunlar da can kayıpları da oluştu. Bunlardan dolayı maalesef ciddi bir kısıtlamaya gittiler. İşte 5 kilometre kadar evden uzaklaşabiliyoruz. İşte dediğim gibi inşaat sektörünü kapatmaları çok ciddi bir anlamda sıkıntı yarattı. Çünkü yaklaşık 185-190 bin kişi çalışıyormuş direkt construction'da, yani inşaatta. Bu da çok ciddi bir kişi sayısı aslında İrlanda geneline bakınca. Bundan dolayı ama şunu da diyorlar, işte 3 hafta falan kısıtlama yapacağız veya işte şu Ocak ayının sonuna kadar. Bakalım neler olacak. Dediğim gibi benim kendi çalıştığım şantiyede kapanmasına rağmen bizim şirketin, çalıştığım şirketin iki tane işi, birisi devlet evleri yapıyormuş, birisi de Hastane işi. Yani pazartesi ben hala işe devam edeceğim ki şirket buna özel olarak bize de mail yoluyla yol izni de verdi. Devletten aldığı yol iznimiz de var. Bununla işe devam edeceğiz. Ama bunun başka bir şey var. Sıkıntısı oldu. 2020'de Mart ayında pandeminin ilk döneminde kapanma olmuştu ama o dönemdeki kapanmada şirketler, yani devlet çalışanlara, inşaat sektöründe çalışanlara hepsinin maaşlarının %80'ini ödeme taahhüdünde bulunmuştu. Bu sefer maalesef kimsenin maaşını ödemiyorlar. Hatta bizden şirket herkese de mail atmış. Yani işten çıkar, geçici olarak işten çıkartıldı. Bizim kendi şirketimde çalışan arkadaşlarım da. Ondan dolayı işte pandemi ödemesine başvurursunuz diyor. Pandemi ödemesi de biliyorsunuz yani yüksek maaşı olan arkadaşlarım 350 euro aldığı maaşa göre değişiyor. Bundan dolayı bir sıkıntı olacak ama inşallah 3 veya 4 hafta gibi bir süre deniyor bunda. Bakalım bizi ne gibi süreç bekleyecek bu konuda. Önümüzdeki günlerde bunu da bakacağız. Ve hep birlikte göreceğiz nasıl bir yol izleyecektir. <clears throat> İrlanda'da pandeminin gidişi. İrlanda'da pandeminin gidişi aslında Christmas'e kadar ve 6 Aralık'a kadar çok iyiydi. İrlanda daha sonra o 6 Aralık'ta gevşetmeden sonra ciddi anlamda bir yükselişe geçti. Tabii ki bu yükselişe geçmesi her şeyi etkiledi. Mesela ne etkiledi dersek hala vize konusunda sıkıntı var. Dil öğrencilerine vize vermiyorlar veya turistiklere vize vermiyorlar. Sadece yüksek ve lisans ve master öğrencilerine vize veriliyor, şu anda gelen arkadaşlar var. Ama nasıl olur diye soruyorlar arkadaşlar. Tabii dil okuluna gelecek çok arkadaşımız var maalesef vize bekleyen. Açılacak mı abi diye şeyler var. Benim bu şahsi tabii ki öngörüm Mart ayını bulacak gibi gözüküyor. Bu da neden? Hem şu anki kısıtlamaların ben işe yarayacağını düşünüyorum. Artı şeye başladılar, aşılamaya. Yani biliyorsunuz BioNTech ve Pfizer'ın aşısını kullanacak İrlanda. Bu da ciddi anlamda bir etki gösterecektir İrlanda'ya. Zaten bugünkü okuduğum haberlere bakılırsa İrlanda 3 milyon doz daha fazla aşı alacakmış. Yani şeyle beraber anlaştıklarından dolayı, Avrupa Birliği'nin Pfizer'la anlaşmasından dolayı bunun işte 2 haftada etkisini göstereceğini düşünürsek yani 4-5 hafta, yani 2 aylık bir süreç içinde bu vakaların istenilen seviyeye düşeceğini tahmin ediyorum. Ki öngörüler de o aslında hükümetin zaten 3 hafta kısıtlıyoruz demelerinin en büyük amaçlarından biri de o. Bu örnek veriyorum inşaatlara veya işte inşaat gibi açık alanda çalışanlara da kısıtlamalarının büyük bir nedeni bundan dolayı.
Gözüken o. Vize bekleyen arkadaşlarımın hepsine tekrardan diyorum sabırlı olmaları, Mart veya Nisan gibi inşallah açılacak diye düşünüyorum. Bu nedenle bekleyip dönmekten başka bir yapacak şeyimiz yok. Şimdi şu sorularda cevap vereceğim arkadaşlar. Yani bu Facebook üzerinden İrlanda'da yaşayan Türkler Facebook grubu veya işte kendi Instagram hesabımda veya kendime sorulan sorulardan bazıları abi işte İrlanda'da inşaat sektöründeki <clears throat> veya Hasan Bey İrlanda'da inşaat sektöründe çalışmak ne kadar veya ne kadar ücret alıyorlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İrlanda'da inşaat sektöründe çalışan arkadaşlar, kişiler bu işte en alt normal düz işçisinden başlayıp yukarı doğru çıkan herkes çok ciddi anlamda yüksek saat ücretleri alırlar. En düşük saat ücreti İrlanda'da 17.50, 17.60 gibi bir saat ücreti var. Bu saatlik. İşte bu tabii ki 35 euroya kadar çıkan saat ücretleri var. Örnek verirsin kule vinç operatörleri 30 euronun üzerinde, elektrikçiler ve su tesisatçıları 30 euronun üzerinde saat ücreti alıyorlar. <clears throat> Tabii bu benim de dahil olduğum operatörler veya işte iş makinesi kullanan arkadaşlar 20 ile 30 eurosu arası saat ücreti alırlar. Yani bunu da ortalama, yani İrlanda'da bu işi yapan arkadaşların ortalama haftalık maaşları, biliyorsunuz İrlanda'da maaşlar haftalıktır. Yaklaşık işte 9 yani 1000 euro ile 650 euro arasına denk gelir yani. O civarda bir haftalık para alırlar. Bu ödediği vergi hariç yani. Çünkü inşaat sektöründe çalışan arkadaşlar saat ücreti yüksek olduğu için ödedikleri vergi de yüksektir. Yani bu benim de dahil içinde. Çünkü %40 vergi kesiyorlar. Çalıştığımızın %40'ını vergi olarak ödüyoruz yani. Haftalık neredeyse 350 euroya yakın bir vergi kesiyor devlet. Tabii bunun karşılığında da parasını alıyoruz ve bütün şeyler inşaat çalışanları alıyor. Hatta şunu söyleseyim, İrlanda'da duvarcılar, inşaat duvarı ören arkadaşlar <clears throat> veya kişiler daha yüksek saat ücreti alırlar ki onlar koydukları tuğla başına para aldıkları için onun da tanesi neredeyse 1 euro ile 1.80 arası, yani 1 euro 80 sent arasına duvar örerler. Bunu da İrlandalardan başka kolay kolay kimseye ördürmezler. Çünkü İrlanda'da şeyler, inşaat sendikası çok güçlüdür. Özellikle duvarcıların sendikaları çok güçlü ve etkilidir. Bu da böyle söyleyeyim arkadaşlar. İkincisi, hem buraya gelen öğrenci arkadaşlar, inşaat mühendisi ve inşaat mimar olan arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar hatta ismini de söylesem Burak Can da galiba Kıbrıs'tan yazan bir arkadaş vardı. Hatta sürekli onun da selamlarını söylüyor. Abi İrlanda'da inşaat mühendisi yapılabilir mi? Yapabilir misin? Evet, yapılabilir arkadaşlar. Zaten buraya gelip de eğer mühendislik yapmıyorsanız veya mühendislik yoluna gitmiyorsanız demek ki bir sıkıntı var. Bu da sizden kaynaklanır. Abi bizi almazlar. Yani bizi almazlar diye aslında hiçbir şey yok. Neden? Çünkü eğer Türkiye'de herhangi bir okulu bitirmişseniz ki bitirip geliyorsunuz zaten inşaat mühendisi veya mimar, gelip buraya farklı işlerde çalışmak tabii ki harçlığınızı veya şeyinizi çıkartmak için muhakkak çalışır. Ama inşaat sektöründeki iş yerlerine de CV'nizi veya tanıdık arkadaşlarla veya şey yollarıyla başvurmanızı tavsiye ederim. Yani onu da nasıl sponsor olunuyor mu? Evet arkadaşlar, sponsor da oluyor bazı şirketler. Aslında şirketlerin çoğu sponsor olur. Neden? Çünkü İrlanda'da inşaat sektöründe işte bu operatörler, işte kule vinç operatörleridir, inşaat mühendisleridir, mimarlardır. Bunlar critical skill'da olanlar. Yani İrlanda'da bulunamayan iş dalları arasında var. Devlet bunlara izin veriyor. Ama sizin neler yapmanız gerektiğini çok önemli burada. Şirkete kendinizi iyi anlatabilmemiz önemli. Yani örnek veriyorum. Sizin neden bu işi istediğinizi, neden işte şirketle çalışmak istediğinizi ama vize türünüzün sizin şu anda full time çalışmaya yetmediği için sizin onlara size sponsor olmasını isteyeceksiniz. Sponsorluk aslında abartıldığı kadar çok büyük veya uzun yollu bir iş değil. Şirketin sadece size bir niyet mektubu, neden sizi istediğini ve size karşı size ihtiyacı olduğunu anlatabilmesi. Bu da neden ama minimum ücret, ödeyeceği ücret size 32 bin euro olması gerekir senelik. Hani bunun üzerine çıkan şirketler olur mu? Olur. 32 olur, 33 olur, 34 olur, 35 olur. Ya bu da tabii şirketin ve sizin aranızdaki anlaşmaya bağlı. 32 bin eurodan anlaştığınızı düşünürsek yani sizin haftada elinize geçecek para 32, 52 ile bölerseniz diyeceğim işte 520, 530 o civarlarda bir para alırsınız. Bu net paranız ama <laughs> verginiz falan hariç tabii ki. Sponsorluğun konusu size neye mal olur? 1000 euro. Yani 2 senelik bir sponsorluk işi bulmanız size 1000 euroya mal olur. Aslında bunu şirketler kendileri öder. Şirketler kendileri ödemesine rağmen ama bazı şirketler 1000 euroyu sanki çok bir para gibi görüyorlar. Tabii ki yüksek bir ama buranın kazancına göre çok da büyük bir para değil. Bunu benim şu an bazı arkadaşlara da tavsiye oldu.
Dedim ki biz ödeyelim. Yani 1000 euroyu şirkete gittiğimizde değil mi? Biz ödeyebiliriz bu parayı. Bu da ne yapıyor aslında şirkete? Sizin gerçekten o işi istediğiniz anlamına geliyor. Yani işte 1000 euroyu ben ödeyebilirim demek çok büyük bir avantaj sizler için. Neden? Adam gerçekten bu işi istediğinizi sizin görüyor ve de tamam diyor. Sizin için de 1000 euro çok bir şey olmaz. Eşinizden, dostunuzdan veya arkadaşımızdan da bulabiliriz ki öyle bir şey olduğunda ben seve seve arkadaşlar istediği şeyi verebilirim. Buraya geldiğinizde yapmanız gereken şeyler gerçekten çok inşaat şirketleri var. Hatta bir iki tane de Türk şirket var ama onlar sadece şeyi yapıyor. Yani malzeme tedarikçisi veya yüklenici değil. Çünkü elemanlarını buradan bulmuşlar yani. Direkt işte internetten veya Facebook üzerinden veya LinkedIn'den şirketlere mail atmanız veya maille CV'lerinizi atmanız. İkincisi, eğer bir iletişim kurduğunuzda, yani ben de şunu söyleyeyim, inşaat sektöründe yıllardan beri çalışan birisi olarak sizlere seve seve yardımcı olmaya çalışacağım. Çünkü kendi çalıştığım şirket gerçekten İrlanda'da büyük şirketlerden biri. Örnek veriyorum, CV'nizde bizim şirkette olmazsa bile şirketin iş yaptığı bir şirkette olur, denk gelir. Size veya patronumun veya işte yanımızda çalıştığımız mühendisler arkadaşların tanıdıkları olur. Bunların vasıtasıyla onlara biz size referans olmaya olabiliriz. Çalışırız, olmaya da çalışırız yani. Bundan sakın kaçınmayın. Yani ve inşaat sektörü üzerine sorabileceğiniz her şeyleri rahatlıkla sorabilirsiniz. İşte inşaat mühendisidir, mimardır, çevre mühendisidir, bu gibi şeylerde gerçekten şey var. Hatta elektrik mühendisi olan arkadaşlara da tavsiyem bu yöndedir. Abi hiç oldu mu veya Hasan Bey hiç oldu mu diye soracak olursanız evet arkadaşlar oldu. Geçen sene bir işe başlayan öğrenci arkadaşımız oldu. 24 yaşındaydı, geldi. Daha sonra Emrah diye bir arkadaşım var. O da öğrenci olarak abi ben okulu bırakacağım dedi. Elektrik mühendisi, şu anda sponsorlu çalışıyor. Hatta şu anda başka bir bayan arkadaşımız var. 2-3 ay oldu sponsor olarak başladı. Çok şükür bugünlerde inşallah sponsorluğu da çıkar diye düşünüyorum. Yani İrlanda'da şey bu şekilde. Bir daha konuya daha değinmek istiyorum arkadaşlar. İrlanda dil eğitimine gelen öğrenci arkadaşlar. Yani tamam her tarafta çalışabilirsiniz ama size tavsiyem şu olacak. 2 aylık dönemlerinizde inşaatlarda full time çalışma hakkınız, yani full time çalışma hakkınız olduğu için İrlanda'da inşaatta da çalışmayı deneyin. Veya neden? Deneyin dediğim çünkü haftalık en kötü ihtimalle size ödeyecekleri para 750 ile 550 euro arasında, şirkete göre değişir. Yapacağınız işe göre değişir. Örnek veriyorum, 4 hafta çalışsanız 2000 euro. Yani parayı hesaplamak değil ama 2 ay çalışsanız sizin çoğunuzun hem ikinci, birinci, ikinci okul paranız ve de yüksek lisans yapmak isteyen arkadaşlara ciddi bir katkısı olur. Bunlar için ne lazım?
Sadece manuel handling yani ağırlık kaldırma ve Safe Pass yani iş güvenliği kartı lazım. Bunların toplamı size 150 euroya falan mal olur. Bu konuda da eğer isteyen arkadaşlar olursa ben abi manuel handling almak istiyorum veya ben manuel handling almak istiyorum veya Safe Pass almak istiyorum diyen kişiler olursa onlara da kendi şirketimin güvenlikçisi yoluyla kolayca bunları da sağlatabilirim yani. Ama dediğim gibi sağda solda çalışmaktansa gelin deneyin. İş imkanları çoktur. Yani nasıl çok? Aracı firmalarda. Burada genellikle işler aracı firmada olduğu için örnek veriyorum MCR veya 3G gibi aracı firmalar var. Onlara diyorsunuz ben iş arıyorum veya çalışmak istiyorum inşaat sektöründe. Onlar sizi herhangi bir şirkete gönderiyor ve aynı yere sürekli gönderiyor. Paranızı ne yapıyorsunuz? İşte banka hesabınızda haftalık 600 lira, 700 lira neyse o şekilde yatar. Ama tavsiyem bu yönde olur. Çünkü ciddi bir anlamda getirisi var arkadaşlar size. Son olarak yine tekrar inşaatla ilgili şunu söyleyeceğim. Elinde sertifikası olanlar, hani elektriktir, sudur, iş operatörlüğüdür, forklift operatörlüğüdür. Bunların tabii ki Türkiye'den aldığımız ehliyetler buraya geçmiyor arkadaşlar. Çünkü benim de geçmiyordu. Çünkü Solus'tan almamız gerekiyor. Solus'a da belli bir ücret ödüyoruz yani şey olarak. Onu hiç tecrübesiz biri için yüksek ama tecrübesi olan arkadaşlara tabii ki alacağı ehliyete göre biraz daha maliyeti düşük oluyor. Bu konuda da arkadaşlara hem tavsiye olarak hem nereden alacaklarını anlatabilirim veya gösterebilirim. Çünkü tanıdığım arkadaşlar var. Arkadaşlar son olarak da şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Tekrar yine konumuz şeye gelirse vizeler ne zaman açılır? Hani sosyal medyada falan herkes şunu diyor işte şu gün açılır, bugün açılır. İnanın şu anda hiçbir belirti yok. Yani hükümetin şu gün açılır dediği bir tarih yok maalesef. Ama umudumuz şu. Dediğim gibi Mart veya Mart'tan sonraki aylar takiben açılacağını düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. İnşallah o yönde büyük umutlarımız o yönde. Çünkü aşı ve şeylerin de bu kısıtlamaların işe yarayacağını düşünüyorum. İnşallah kazasız belasız bu süreci de hepimiz hep birlikte atlatırız arkadaşlar. Dediğim gibi ben şu anki bu şekilde bazı videolar çekiyorum. Çekmeye de devam edeceğim. Bugünkü dediğim gibi inşaat sektöründeki videomuz çok arkadaşların sorduğu için ya böyle bir açıklama yapmak istedim. Bir de arkadaşların kafasındaki soru işaretleri geçsin. Yani özel özel herkese cevaplamaktansa bu şekilde toplu olarak cevaplamayı tercih ediyorum. Çünkü herkese tek tek yetişemiyorum. Bazı arkadaşlar da bu konuda sistemci olduğu arkadaşlarım da oldu.
Abi işte yazıyoruz cevap vermiyorsun veya işte geç kalıyorsun. Çünkü çalıştığım için arkadaşlar herkese anında cevap veremiyorum ama elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Zaten dediğim gibi benim hani YouTube'da video çekmek gibi veya YouTube'da çok ünlü olmak gibi bir şeyim de yok. Sadece burada biriktirdiğim bilgileri, şeyleri sizin gibi yeni gelecek arkadaşlara yardımcı olmak ve de onlara burada kalabilmeleri için elimden gelen desteği sağlama amacındayım. Bunu zaten hani Facebook üzerinden sürekli yapıyordum. İrlanda'da yaşayan Türkler Facebook grubu olarak hem ben hem oradaki diğer hem yönetici hem üye arkadaşlar çok değerli bilgiler sahip arkadaşlarım var. Çok değerli hani fikir veren veya mesela benim hiç bilmediğim konularda bile çok sağ olsun arkadaşlar oraya herhangi bir öğrenci arkadaş veya buraya yeni gelecek arkadaşlar post açtığında altına ciddi anlamda güzel, mantıklı veya yol gösterici yorumlar atılıyor. Hepsine buradan <laughs> da tek tek teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık diyorum. Videomuzu burada keseceğim arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki bir videoya sizlere daha güzel, daha iyi haberler vermek dileğiyle. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa zamanda buraya gelecek arkadaşların vizelerinin onaylanıp buraya gelmelerini diliyorum. Hepinize, ailenize, ülkemize, İrlanda'daki yaşayan Türk arkadaşlarım veya Türkiye'deki yaşayan herkese veya dünya çapındaki bu korona virüs derdinden bir an önce kurtulup normal yaşantımıza döneceğimiz, sağlıklı, sıhhatli, mutluluklar, mutlu yaşayacağımız günleri diliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerle hoşça kalın diyorum. İrlanda'dan sevgiler, saygılar efendim.